Ceza yiyen sen misin?
Elhamdülillah. Hoş geldiniz başkanım, nasılsınız?
Ne bağlı diyorsun?
İyi misiniz?
Daha o kadar da güzel ceza yenmez ya.
İşte
Yaptı mı?
Gündem olunca.
64 bin liraydı. Sonra işte 15 bin liraya düşüyor. Ondan sonra 2052 lira yazıyor.
Onlarda
Kaç liraydı?
64 bin lira.
64 bin lira.
Yok ya.
Biz bir sürü afiş astık o zaman. Hani böyle kampanyamızdır, şudur, budur falan diye. O zaman hiçbir şey, kimse gelip de ceza yazmadı bize.
Yok öyle bir şey.
Böyle hala duruyor.
Peki bir dakika, şu anda duruyor. Bir ceza daha yazılabilir.
Canları sağ olsun, sıkıntı yok.
Yazabilir sorun.
Böyle bir şerden bir hayır doğdu. Ya içeriye girip böyle parayı bırakıp 500-600 lira hadi Allah'a emanet deyip kaçanlar mı dersiniz?
100-200 kişi IBAN istedi bizden. O cezayı biz ödeyeceğiz.
Gazze şeridinden yazmış yorumlarda. Selamun aleyküm. Duruşunuzdan dolayı Allah razı olsun. Haracınızı ben ödemek istiyorum diye yazmış.
Bir gün sabahleyin şeyden geliyorum ben, evden çıktım, sanayinin oradan kestirme geleyim dedim.
Tartı attılar değil mi?
2-3 defadır geldim, bir tane fabrikada Filistin bayrağı var. En son bir gün sabahleyin gelirken dedim ki, girin şuraya dedim. Girdim. Selamünaleyküm, aleykümselam. Tabii şaşırdılar, bunlar iş görüşmesi yapıyorlarmış falan filan. Dedim sen kimsin, bir tanıt bakayım bana kendini. O Filistin olaylarından dolayı bütün fabrikanın şeyini Filistin bayrağını asmış. Dedim tebrik etmek için seni aradım. Çocukla tanıştık. Daha sonra İsmail Haniye öldürüldü ya. Ben cenazeye gittim Doha'ya.
Yok ya.
Tabii cenazeye gittim ben. Gittim, mescide girdim Sayın Başkanım. Mescide girdim. Oradan birileri el sallıyor bana. Neyse tamam burada yer var, yer var dediler. Gittim baktım o fabrikasına gittiğim çocuk.
Allah Allah.
Orada beraber namaz kıldık çocuklar. Tesadüfen karşılaştık orada.
Elhamdülillah. Ne kadar güzel. Ne kadar.